Değerli arkadaşlar, sevgili yurtseverler, Türkiye'de bu ve benzeri üstlerin olmasını kabul etmeyenler, işini sindirmeyenler. Şundan emin olalım. Eğer Türkiye'de emekçi halk iktidara gelinceye kadar biz bu üstleri söküp atamazsak eğer o güne kadar Türkiye'de bir halk iktidarının, bir emekçi iktidarının ilk gününde yapacağımız şeylerden bir tanesi bu kötülük üstlerini söküp atmaktır. Arkadaşlar birkaç yüz metre gerimizde duran ve bizim ülkemizin bayrağının arkasına saklanmış olan bir üstten söz ediyoruz. Bu bayrak yurtseverlerin elinde çok güzel duruyor ama bu bayrak ayıp gizlemek için de kullanılıyor. Arkadaşlar bu ayıbı gizleyemezler. Bakın İncilik Üssü Türkiye'nin NATO'ya girişiyle aynı yıl inşa edildi. Ne işe yaradı? Niye biz dertliyiz bu üsten? Bakın zamanında Soğuk Savaş yıllarında bu üs Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne karşı istihbarat toplamak için kullanıldı. Buradan havalanan uçaklar öyle Türkiye'nin, Türk hükümetinin izni falan hiç istemeden Sovyetlerin üzerine gidip istihbarat topluyordu. Bunlardan bir tanesi 1960 yılında Sovyet silahlı kuvvetleri tarafından düşürüldü. Dünyaya rezil olduk. Çünkü Türk hükümetinin haberi yoktu bu uçuşlardan. Son arkadaşlar bu üs Körfez Savaşı'nda, Irak'ın işgalinde defalarca kullanıldı. Komşu ülkelere, komşu halklara ölüm yağdırdılar buradan kalkan uçaklar. 15 Temmuz, 15 Temmuz deniyor. 15 Temmuz Amerikancı darbe girişiminin merkez üslerinden birisi burasıydı. Bitmedi. Şimdi buradan kalkan nakliye uçakları Kıbrıs'a uğrayıp İsrail'e cephane götürüyorlar. O İsrail Filistin halkını katletsin. Şimdi Lübnan halkını katletsin diye. Arkadaşlar boşuna bu yüz kapanmalı demiyoruz. Bir bildiğimiz var. Bizim bildiğimizi Türkiye'nin yerli ve milli hükümeti de biliyor. Bu yüzün arkasında ne dolaplar çevrildiğini ama bir taraftan yerli ve milli diyorlar. Öbür taraftan da her tür işbirliğini giriyorlar. O yüzden İncirlik ve Türkiye'deki diğer 15 tane Amerikan NATO üssü ve bir o kadar da radar bunların hepsi derhal kapatılmalıdır. Onlar kapatmazsa bu halkın demir yumruğu kapatılmalıdır sevgili dostlar, arkadaşlar öyle bir iki karşı karşıyayız ki. Bakın bu iş için efendim burası bize ait. Türk üssü. Amerikan askerleri burada bizim bizden habersiz hiçbir şey yapamazlar. Yıllardır bu söyleniyor. Nasıl yapamazlar ya? Arkadaşlar bu üste bu üste Türkiye Cumhuriyeti'nin Hiçbir denetim hakkı olmayan faaliyetler yürütülüyor. Bir de nükleer silahlar var. B61 nükleer bombaları, taktik nükleer silahlar bunlar. Niye Amerika Birleşik Devletleri kullanabilir bunları. Peki biz niye ABD yüzünden hedef haline geliyoruz? İncirlikliler, Adanalılar, Mersinliler niye hedef haline geliyor? Arkadaşlar, bir savaşta umarım olmaz. Ama bir nükleer çatışma olursa o nükleer silahların bulunduğu yerler hedeftir. Bizim halkımız hiçbir şekilde bilgi sahibi olmayan, kendi üzerinde hakkı olmayan bombalar yüzünden hedef halinde. Bomba deyip geçmeyin. Bunlar kitle imha silahlarıdır. O yüzden bu üssü istemiyoruz. Gerçek bir iki yüzlülükle karşı karşıyayız. Dediğim gibi öyle kocaman bir Türk bayrağı boyayarak duvarlara bu ayıbı gizleyemezsiniz. Başka ayıpları da gizleyemezsiniz. Arkadaşlar İsrail katliamları bakın Türkiye'nin İsrail'le askeri, ekonomik ve istihbarat ilişkileri çok köklü. Ne yazık ki. Yıllarca hatırlayın Konya'da eğitim gördüler. Konya'daki askeri üste eğitim gördü İsrail pilotları. O eğitimler, o eğitimleri alan İsrailli pilotlar şimdi Filistin halkına ölüm yağdırıyorlar. Bizim bu suça ortak olmamamız, hayır dememiz gerekiyordu. Aradan yıllar geçti. AKP bir yandan one minute edebiyatı yaparken bir yandan da İsrail ilişkilerini sürdürdü. Gazze'de geçen 7 Ekim'de başlayan saldırılardan sonra da devam etti bu ilişkiler. Çok fazla basında yer alınca, tepkiler ortaya çıkınca biraz rötuşladılar İsrail ekonomik ilişkileri. Ama arkadaşlar İsrail'in şu anda Gazze, Batı Şeria ve Lübnan'ın üzerinde uçan savaş uçaklarının yakıtı nereden gidiyor? Kardeş Azerbaycan'dan. Peki hangi ülkenin üzerinden gidiyor? Türkiye'nin üzerinden. Ne ala memleket ya? Türkiye'nin güvenliği Kudüs'ten başlar diye ahkam keseceksiniz. Sonra Filistin halkının tepesine bomba yağdıran uçakların yakıtını siz vereceksiniz. Bakın arkadaşlar bizim Yahudi halkıyla, İsrail halkıyla hiçbir sorunumuz olmaz. Onlar bizim kardeşlerimiz. Bizi ilgilendiren o zengin sınıflar, egemenler, o alçaklar, onlarla dost falan değiliz, kardeşliğimiz. Aynı şey ama Azerbaycan için de geçerli. Azerbaycan Azeri halkını biz kardeş biliriz. Ama ama Azerbaycan üzerindeki zenginliklerin üzerine çökmüş bir aileyi, egemen sınıfları kardeş bilmeyiz. Onlar Filiz Azeri kaynaklarını yağmalarken Filistin'deki kardeşlerimize ölüm yağdırıyorlar. Yardım ediyorlar. Bazen yakınımızdaki insanları da etkiliyor bu söylemler. Diyorlar ki Türkiye Arap'tan dost olmaz. Arkadaşlar ne diyorsunuz siz ya? Bu coğrafyada bu ülkede yaşayan binlerce on binlerce milyonlarca Arap var. Ne önemi var bunun? Halklar kardeştir. Efendim Filistinli'den bize dost olmazmış onlar bize kazık atarlarmış. Kazık atanlar işte arkamızda. Emperyalistler halkları birbirine düşürdüler. Şimdi ırkçılık pompalayarak bölgemizi daha da fazla kan gölüne dönüştürmeye çalışıyorlar. Arkadaşlar, Kürdü, Türkü, Arabı, Azerisi, herkes bu coğrafyada yaşayan yoksullar, ezilenler el ele verdiğinde bu alçaklar, bu alçakların oyununu elbette bozarız. Lütfen, lütfen en yakınımızdakilere kadar sokulan bu ırkçı söylemleri püskürtelim. Efendim, barbar Filistinlileri Uygar İsrail cezalandırıyormuş. Efendim Filistinliler de Hamas'ın peşinden gitmeseymiş. Arkadaşlar Filistinliler on yıllardır İsrail katliam yaptığı için Hamas'ın peşinden gitti. Tersi geçerli değil. Salak mıyız biz? Evet Hamas, Hizbullah bize yakın ideolojilerin hareketleri değil. Ama o coğrafyada şu anda bir direniş sürüyor. Neye karşı? Uluslararası tekerlere karşı. Neye karşı? Emperyalizme karşı uluslararası tekerlere ve emperyalizme ve işgali direnen herkes bizim geçici ya da kalıcı yol arkadaşımız. Sevgili arkadaşlar, bitiriyorum. Ama mücadelemiz asla bitmeyecek. Asla. Bakın, tarihsel bir kavgamız var bizim emperyalizmle ve sömürücü sınıflarla. Ama bugün aynı zamanda yüreğimizde bir yangın var. Şu anda Orta Doğu'da yaşananlar gerçek bir soykırımdır. İkinci Dünya Savaşı ve öncesinde Yahudiler çok ağır bedeller ödediler, katliama uğradılar, soykırıma uğradılar. Onların yanında ilerici insanlık durdu, onların yanında devrimciler durdu, komünistler durdu. Ve şimdi o Yahudi halkının acısı üzerine köreklenen katiller, katliamcılar, zengin İsrail sermaye sınıfı ve onun arkasında duran dünyadaki uluslararası tekerler, çok uluslu tekerler şimdi aynı katliamı Filistinlilere yapıyorlar. Arkadaşlar yüreğimiz sızlıyor bu alçaklığa ve öfkeleniyoruz bizim iki yüzlü partilerimize, iki yüzlü hükümet adamlarına, iki yüzlü iktidarımıza. Evet katil İsrail <laughs> işbirlikçi AKP. Şimdi arkadaşlar bakın buraya geldik. Arkamızda İncirlik Amerikan üssü. Biz bu topraklarda çok uluslu tekerlerin, NATO'nun, ABD emperyalizminin ve diğer bir o emperyalist ülkelerin tahakkümünü kırmak zorundayız. Bu halkın özgürleşmesi için. Dolayısıyla buradaki kararlılığımızı sürdürüyoruz. Insanlara dokunuyoruz. Çoğalıyoruz. Bu mücadeleyi çoğaltıyoruz. Başka çaremiz yok. Bu memleket bizim arkadaşlar. Bu memleket işbirlikçilerin katillerin, sömürcülerin, hırsızların, kardeşlerin, iki yüzlerin değil. Bu memleket Türkiye'nin bütün uluslardan emekçilerinin. Bu da bizim kendimize sözümüz, düşmanımıza da korku saldığımız hesabımız olsun. Hepinize teşekkürler sevgili arkadaşlarım, yoldaşlarım.